Meydanlar sürücü kursunda şu an paralel parktayız. Evet, adayımız şu an dubamızı camın köşesine ayarladı. Tam sağa topladı direksiyonu. Şimdi sol aynasından bu iki dubamızı sol aynadan görene kadar gelişine devam ediyor. Buradaki dubayı sol aynada görmesi gerekiyor. Burada bir üçgen oluşturacağız şimdi o aynada. Evet, gelmeye devam ediyor. Dubayı takip ediyor aynasından ve dubayı gördü. Burada bir üçgen oluşturduk aynada. Direksiyonunu 1,5 topluyor. Evet, 1,5 topladık. Tekerimizi düzelttik. Şimdi bu dubamızı takip ediyor. Aynanın arkasına duba gelene kadar dubayı kaybetti. Aynanın arkasına gizledi oturduğu yerden ve durdu. Direksiyonu tam sola topladı. Evet, yerdeki sarı çizgimiz önemli. İki tekerin de çizgiye oturması gerekiyor. Evet, iki teker de şu an çizgide ve harika bir park oldu. Meydanlar sürücü kursunda adaylarımıza başarılar diliyoruz.